Bitirmeden önce Cumhuriyet Halk Partisi'nden bir Kasım seçimlerinde aday olmuştunuz. İyi bir C H P'li olduğunuzu da herkes biliyor zaten, kamuoyuna açıkla konuşuyorsunuz bunu.
Evet.
Cumhuriyet Halk Partisi'nde bir lider tartışması başladı. Bugün de Muharrem İnce'nin bir genel başkan adaylığı oldu.
Evet.
Olağanüstü kongre talepleri var.
Evet.
Ne dersiniz bu lider yarışına Cumhuriyet Halk Partisi'ndeki ve tabii Kemal Kılıçdaroğlu bu seçim sonuçlarını gördükten sonra o koltukta oturmalı mıydı?
Evet. Yani birincisi oturması bence doğru. Çünkü e, olan e, yani elbette C H P başarılı demek istemiyorum. Yanlış anlamayın. Yüzde üç oy arttırması çok önemli değil. Daha fazla arttırması gerekiyordu ama Muharrem İnce gibi insanların e, çıkıp Türkiye'ye hangi vizyon, C H P'ye hangi vizyonla iktidara taşıyacaklarını anlatmaları lazım. Ben böyle bir vizyon görmedim. E, alternatif olarak çıkan insanlarda da açıkçası görmedim. Kemal Kılıçdaroğlu hayır.
Umut Oran ve Balbay'dan bahsediyoruz. Alternatiflerde onlar şu an.
Yani Balbay zaten bir e, rahatsızlık belirtti ama adayım demedi. Ne yapacağını görürüz.
Biz de söyledi, aday olabilirim dedi.
E, aday olabilirim dediyse e, göreceğiz. Mustafa Balbay'da da ben öyle bir açıkçası e, perspektif görmüyorum. Kemal Kılıçdaroğlu'nda bir önemli perspektif görüyorum. O da Cumhuriyet, o Cumhuriyet Halk Partisi'nin negatif politika yapan, yani Ahmet'e, Mehmet'e, Ali'ye, Veli'ye şunu yaptırtmayacağım partisinden, ben bundan sonra şunları yapacağım partisine Cumhuriyet Halk Partisi'ni dönüştürdü. Ve onu yaptıktan sonra bakın AK Parti'nin bütün seçim çalışması ne oldu biliyor musunuz? Bir taraftan kaos yarattı Türkiye'de, diğer taraftan C H P gibi projelerim var, M H P kadar milliyetçiyim dedi. Bu kadar. Başka bir şey yok. Peki C H P gibi projelerim var dedirtebilen kimdi? Kemal Kılıçdaroğlu'nun parti için verdiği tercih.
Sonuç? Sonuç hocam.
Ee, sonuç e, C H P gibi projelerim var dedi ve insanları ikna etti.
C H P niye ikna edemedi?
Cumhuriyet Halk Partisi'nin
Zaten sorun burada herhalde. Ya bu konuşuluyor. Bugün Muharrem İnce'nin söylediği bir söz vardı. Bilmiyorum ne kadar, e, siz de haklı bulursunuz. altı seçime girdi. E, yedincisinin kazanacağının garantisi nerede? Altısını da kaybetti diyor Kemal Kılıçdaroğlu için.
e, yani şunu hesaba katmak gerekiyor Yavuz Bey. E, birincisi sağ oylar birbirine yakın e, kardeş komşu partiler arasında gidip gelirler. Doğru mu?
Evet, öyle olmuş hep.
Milliyetçi Hareket Partisi, Milliyetçi Hareket Partisi yok oldu. H D P'ye oy veren muhafazakar Kürtler tamamen H D P'ye sırtını döndü. Ve bunun nedeni Kılıçdaroğlu'nun yanlış liderliği.
E, ama o zaman bu şartlarda hep bu, bu oy oranında kalıp devam edecek diye mi bakacağız?
Değil. Değil. Bakın, e, o ondan o kadar emin değilim. Cumhuriyet Halk Partisi'nde söylem değişti ama vitrin değişmedi. Siz yeni siyasetçiler gördünüz mü? Yeni bir söylem var.
Bu da liderin sorumluluğunda değil midir hocam?
Liderin sorumluluğundadır.
Yani o da bir başarısızlık, e, kriteri sayılabilir.
Lider de şimdi dediğiniz doğru.
Ee, yani şöyle bir şey var. Cumhuriyet Halk Partisi gibi bu ülke bu ülke kadar eski e, yapılar öyle e, iki günde değişmiyor. Bakın dört yıl önce Baykal'ın yönetiminde bir Cumhuriyet Halk Partisi vardı ve Baykal sürekli AK Parti'ye ne yaptırtmayacağını söyleyip orduya göz kırpıyordu.
Kolay olmuyor diyorsunuz.
Şu anda Sosyal Demokrat bir Cumhuriyet Halk Partisi var. İkinci partim C H P diyenlerle birlikte yüzde otuz beş potansiyeline çıkmış bir partiden bahsediyoruz. Bir şilebin yönünü güm diye değiştiremezsiniz. Yavaş yavaş değişen yapılar bunlar. O yüzden e, Kemal Kılıçdaroğlu bu dönüşümü bu kurultayda yapıp yapamayacak mı onu göreceğiz.
Evet.
Cumhuriyet Halk Partisi'nin yönetimi yine emeklilerden mi oluşacak? Gençler oraya girecekler mi? Türkiye'nin önüne bir şey açılacak mı, açılmayacak mı? Gençlik sözü verdi. Dinozorlardan siyaseti temizleyeceğim dedi. Ee, daha yaşlanmış bir kadroyla geldik. Böyle bir sorun var dedi. Ama Cumhuriyet Halk Partisi'nin söyleminde ve Kemal Kılıçdaroğlu'nun Türkiye'ye verdiği sözlerde bir sıkıntı var mı? Yok. Liderler kendi kadrolarıyla birlikte değerlendirilirler her zaman. O yıldızlarını yaratamadı. Ortaya çıkan yıldızları kaydırmadı elbette. Ee, ben açıkçası bu kurultayda böyle bir dönüşüm olacağını düşünüyorum Cumhuriyet Halk Partisi'nde.
Ve Kılıçdaroğlu'yla anca o dönüşümün yaşanabileceğini söylüyorsunuz.
Şimdi Genel Başkan yani bırakalım bu dönüşümü bitirsin. Yani kolay mı? Bakarsınız dört senede neler yapıldı bu, bu partide. dört sene boyunca e, daha dört sene önce bambaşka bir C H P'den bahsediyorduk. Şu anda yüzde otuz beşi e, ikinci partiyle, partim C H P diyenlerle birlikte zorlayabilecek. Mahalleye yeni bir bakkal açmış. Gel bana diyen bir C H P var. Bu seçim bir korku seçimiydi bakın. Herkes yanıldı. Bu korku seçiminin sonuçlarına bakarak C H P yanlış yolda diyemez.
Ama
C H P doğru yolda, daha ulaşmadı benim gördüğüm kadarıyla.
pekala.
Eğer kadrolarını gençleştirirse, insanlara ulaşmayı başarırsa önü açıktır. Ama Muharrem İnce gibi tekrar negatif politikaya gidecek. Bakın eskiden C H P AK Parti'ye derdi ki sen şunu yapamıyorsun, bunu yapamıyorsun. Şimdi Muharrem İnce e, Kılıçdaroğlu'na bunu yapamıyorsun, onu yapamıyorsun, sana onu yaptırtmayacağım, bunu yaptırtmayacağım. Cumhur- Cumhuriyet Halk Partisi'nin önüne Muharrem İnce hangi programı koymuş? Genel başkanlığı kaybettikten sonra, yarışı kaybettikten sonra bir çalışmış, yeni bir e, yeni bir program mı ortaya koymuş? Yeni bir çalışma mı yapmış? Bir dergi mi çıkarmış? Bir bilmediğimiz bir şey mi söylemiş? Ben bunu görmedim. Sayın Umut Oran'dan da görmedim. Muharrem İnce'den de görmedim. Ha, görsek belki değişir. Belki elinde programı olur ama e, Kılıçdaroğlu bir
Belki belki kurultayda onu açıklar. Belli olur.
e, göreceğiz.
<laughs> Peki.
Hepimiz göreceğiz. Orada olacağız Yavuz Oğhan.
Peki. Çok teşekkür ediyoruz hocam. Sağ olun katıldığınız için.
Teşekkür ederim. İyi yayınlar.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.